Herkese merhaba, ben göçmenlik avukatı Esra Marsan. Bugünkü videomu Newport Beach, Kaliforniya'da bulunan ofisimizden çekiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde kalıcı oturum hakkı elde etmek ve profesyonel kariyerini uluslararası düzeyde sürdürmek isteyen nitelikli bireyler için E B iki N I W yani National Interest Waiver programı en etkili göçmenlik yollarından biridir. Bu program alanında yüksek eğitim ve uzmanlık düzeyine sahip kişilerin çalışmalarının Amerika'nın ulusal çıkarına önemli katkı sağlayacağını ortaya koymaları halinde iş teklifi ya da sponsor gereksinimi olmadan Green Card başvurusu yapabilmelerine imkan tanır. Özellikle akademisyenler, araştırmacılar, girişimciler ve kendi alanında fark yaratmış uzman profesyoneller için oldukça cazip bir seçenektir. Bu videoda E B iki N I W başvuru sürecinin tüm aşamalarını kronolojik bir sırayla ele alacağız. Gerekli belgelerin hazırlanmasından dilekçenin yazılmasına, başvuru dosyasının oluşturulmasından U S C I S'in değerlendirme aşamalarına kadar sürecin her adımını detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Ayrıca başvurunun ortalama zaman çizelgesine ve adayların özellikle dikkat etmesi gereken kritik noktalara da değinerek bu süreci en sağlıklı şekilde yönetebilmeniz için kapsamlı bir rehber sunacağım. Eğer siz de Amerika Birleşik Devletleri'nde kalıcı bir gelecek kurmayı hedefliyor ve bu süreci doğru planlama, güçlü bir dosya hazırlığı ve sabırlı bir zaman yönetimiyle ilerletmek istiyorsanız rehber niteliğindeki bu video size kapsamlı bir yol haritası sunacaktır. E B iki N I W başvuru süreci temelde üç ana aşamadan oluşur. İlk aşama uygunluğun değerlendirilmesi ve belgelerin hazırlanmasıdır. Bu aşamada kişi hem E B iki kategorisinin genel şartlarını hem de N I W kriterlerini sağladığından emin olmalıdır. E B iki kategorisi Amerika'da ya da yurt dışında denkliği olan yüksek lisans veya doktora derecesine sahip kişileri kapsar. Bunun yanında lisans mezunu olup en az beş yıllık ilerlemeli ve uzmanlık gerektiren profesyonel iş tecrübesine sahip olan kişiler de ileri derece eş değeri olarak bu kategoriye dahil olabilir. Ayrıca alanında olağanüstü üstün yetenekli kabul edilebilecek düzeyde yetkinlik ve başarıya sahip kişiler de E B iki kapsamına girebilmektedir. N I W kısmının asıl odak noktası ise başvuru sahibinin çalışmalarının Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal çıkarlarına anlamlı ve önemli bir katkı sağlayacağını kanıtlamaktır. Bu nedenle başvuran kişinin öncelikle akademik ve profesyonel geçmişini, yayınlarını, projelerini, aldığı ödülleri, toplumsal ve sektörel katkılarını ve alanındaki genel etkisini detaylı biçimde analiz etmesi ve bunları başvuru dosyasında stratejik bir şekilde sunması gerekir. Bu uygunluk aşamasının ardından kapsamlı bir dosya hazırlığı ve belgelerin toplanması süreci başlar. Başvuru dosyasının temelini ise I yüz kırk formu oluşturur. Bu form başvuru sahibinin kimliğini, mesleki geçmişini, uzmanlık alanını ve neden Amerika'nın ulusal çıkarları doğrultusunda değerlendirilmesi gerektiğini detaylı bir biçimde açıkladığı resmi başvuru metnidir. Bu form ile beraber başvuru sahibinin alanındaki özgün ve ölçülebilir katkıları, bu katkıların Amerika Birleşik Devletleri'ne sağlayacağı güncel ve geleceğe dönük potansiyel faydalar, Ayrıca kişinin Amerika'da sürdürmeyi planladığı çalışmalar açık bir anlatımla sunulduğu dilekçe hazırlanır. Bu aşamada bu dilekçe ile yalnızca bilgi veren bir metin değil, aynı zamanda başvurunun omurgasını oluşturan analitik ve ikna edici bir savunma niteliğinde olması gerekir. I yüz kırk formuna ek olarak güçlü bir belge hazırlığı yapılmalıdır. Bu belgeler arasında diploma ve transkriptler, güncel özgeçmiş, yayın listesi, projelere ait kanıtlar, patentler, ödül belgeleri, profesyonel sertifikalar, çalışma örnekleri ve atıf raporları yer alır. Ayrıca referans mektupları yani recommendation letter'lar başvurunun en kritik unsurlarından biridir. Genellikle alanında tanınmış profesörlerden, akademisyenlerden, araştırmacılardan veya sektör uzmanlarından alınan beş ile yedi adet referans mektubu başvuru sahibinin alanındaki etkisini, çalışmalarının önemini, Amerika'ya sağlayacağı katkıyı ve uluslararası düzeyde tanınırlığını destekler. Bu mektuplar yalnızca övgü niteliğinde olmamalı, başvuru sahibinin çalışmalarının teknik değerini, özgün katkılarını ve bu katkıların Amerika için neden önemli olduğunu somut şekilde vurgulamalıdır. Tüm bu belgelerin merkezinde ise N I W dilekçesi yani Petition Letter bulunur. Bu dilekçe bir tür savunma metnidir ve başvuru sahibinin neden ulusal çıkar muafiyeti kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini mantıklı, stratejik ve ikna edici bir anlatımla açıklar. Dosyanın bütün yapısı bu dilekçe üzerine kurulur. Bu nedenle dilekçenin hem güçlü hem de analitik bir çerçevede hazırlanması başvurunun başarısı açısından hayati önem taşır. Tüm belgeler tamamlandıktan sonra Form I yüz kırk doldurulur ve Amerika Birleşik Devletleri Vatandaşlık ve Göçmenlik Hizmetlerine yani U S C I S'e gönderilir. Bu aşama E B iki N I W başvuru sürecinin resmi olarak başladığı noktadır. Başvuruda genellikle Form I yüz kırk dilekçe mektubu, destekleyici belgeler, özgeçmiş, eğitim ve başarı kanıtları, referans mektupları ve N I W açıklama metni tek bir dosya halinde sunulur. Tüm belgelerin eksiksiz, tutarlı ve İngilizce olarak hazırlanması gerekmektedir. Belgeler yabancı dilde ise resmi yeminli tercümeleri mutlaka dosyaya eklenmelidir. Dosya tamamlandıktan sonra başvuru ücreti ödenir ve U S C I S dosyayı teslim aldığı anda değerlendirme süreci başlar. Bu süreçte U S C I S önce başvurunun teknik olarak eksiksiz olup olmadığını kontrol eder. Ardından içeriğin maddi değerlendirmesine geçer. Bu aşama N I W başvurusunun ilerleyişindeki en kritik dönemeçlerden biridir. U S C I S başvuru dosyasını kapsamlı bir şekilde incelemeye alır. Bu değerlendirme süresi genellikle sekiz ile on altı ay arasında değişir. Ancak U S C I S'in iş yoğunluğu, başvurunun gönderildiği ofis, dosyanın kapsamı ve ek belge taleplerinin gerekip gerekmemesi gibi faktörlere bağlı olarak bu süre daha kısa veya daha uzun olabilir. Başvuru sahibi isterse ek bir ücret ödeyerek Premium Processing hizmetinden yararlanabilir. Bu seçenek U S C I S'in başvuruyu kırk beş gün içinde sonuçlandırmasını sağlar. Premium Processing yalnızca değerlendirme sürecinin hızlandırılmasını sağlar, onayın garanti edildiği anlamına gelmez. U S C I S memurları bu süreçte sunulan kanıtları dikkatlice inceler, belgelerin doğruluğunu kontrol eder ve N I W kriterlerinin karşılanıp karşılanmadığına karar verir. Bazı durumlarda inceleme sırasında ek bilgi veya açıklama talep edilebilir. Bu durumda Request for Evidence yani R F E adı verilen resmi bir yazı gönderilir. R F E başvuru dosyasında eksik görülen veya yeterince açık olmayan noktalar olduğunda verilir. Başvuru sahibinin R F E'de istenen ek belgeleri ve açıklamaları belirtilen süre içinde tamamlayıp U S C I S'e yeniden sunması gerekir. Bu yazıya zamanında sistemli ve ikna edici bir yanıt verilmesi sürecin olumlu ilerlemesi ve onay ihtimalinin artması açısından son derece önemlidir. U S C I S I yüz kırk dilekçesini onayladığında başvuru süreci ikinci aşamaya geçer. Bu aşamada izlenecek yol başvuru sahibinin Amerika'da bulunup bulunmamasına göre değişir. Eğer başvuru sahibi Amerika'da geçerli bir vize statüsüyle yaşıyorsa statü uyarlaması yani Adjustment of Status süreci başlatılır. Bu aşamada Form I dört yüz seksen beş doldurulur ve daimi oturum izni başvurusu yapılır. Başvuru sahibi biyometrik randevuya çağrılır ve parmak izi alınır. Ardından U S C I S dosyayı değerlendirir ve genellikle birkaç ay içinde Green Card onayı verilir. Başvuru sahibi Amerika dışında bulunuyorsa süreç Consular Processing yani konsolosluk işlemleri üzerinden ilerler. Bu durumda kişi I yüz kırk onayından sonra Ulusal Vize Merkezi yani N V C tarafından yönlendirilir ve kendi ülkesindeki Amerikan konsolosluğunda göçmen vizesi mülakatına katılır. Mülakat olumlu sonuçlanırsa başvuru sahibi Amerika'ya göçmen statüsüyle giriş yapar ve kısa süre içinde Green Card belgesi posta yoluyla kendisine ulaştırılır. Şimdi bu sürecin genel zaman çizelgesini daha anlaşılır bir şekilde ele alalım. E B iki N I W başvurusunun tamamı belgelerin hazırlanmasından Green Card'ın onaylanmasına kadar çoğu başvuru sahibi için on iki ile yirmi dört ay arasında sonuçlanır. Belgelerin toplanması, referans mektuplarının hazırlanması ve dilekçe dosyasının oluşturulması genellikle iki ile üç ay sürer. Form I yüz kırkın U S C I S'e gönderilmesinin ardından ortalama değerlendirme süresi altı ile sekiz ay arasındadır. Eğer süreçte bir R F E talebi gelirse bu süre birkaç ay daha uzayabilir. I yüz kırk onayından sonraki aşama kişinin Amerika'da olup olmamasına göre I dört yüz seksen beş statü uyarlaması veya konsolosluk işlemleri şeklinde ilerler. Bu aşamanın tamamlanması çoğu zaman dokuz ile yirmi dört ay arasında değişmektedir. Elbette tüm bu süreler U S C I S'in yoğunluğuna, başvuru dosyasının kapsamına, ek belge taleplerine ve memurun inceleme hızına göre değişiklik gösterebilir. Bu nedenle belgelerin düzenli bir sistemle arşivlenmesi, referans mektuplarının güçlü içeriklerle hazırlanması, dilekçe mektubunun stratejik bir anlatımla yazılması ve her aşamada profesyonel destek alınması başvurunun başarısında kritik bir rol oynar. Sonuç olarak E B iki N I W süreci sabır, strateji ve titiz bir hazırlık gerektiren kapsamlı bir yolculuktur. Başarının temelini güçlü bir dilekçe mektubu, nitelikli referanslar, somut başarı kanıtları ve doğru zamanlama oluşturur. Bu süreç sadece başvuru sahibinin akademik ya da profesyonel geçmişinin anlatılması değildir. Aynı zamanda bu çalışmaların Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal çıkarlarına nasıl hizmet edeceğinin net bir şekilde ortaya konmasını gerektirir. Doğru şekilde hazırlanmış bir E B iki N I W dosyası başvuru sahibinin geçmiş başarılarını, uzmanlık alanındaki etkisini ve gelecekte Amerika'ya sağlayacağı katkıları güçlü bir anlatımla bir araya getirmelidir. Belgelerin düzenli, eksiksiz ve tutarlı şekilde hazırlanması, her iddianın kanıtlarla desteklenmesi ve U S C I S yönergelerine uygun hareket edilmesi sürecin olumlu sonuçlanması açısından kritik öneme sahiptir. Bu adımlar doğru şekilde takip edildiğinde E B iki N I W başvurusu ile Green Card elde etmek mümkündür ve birçok başvuru sahibi için Amerika'da kalıcı bir gelecek kurmanın güçlü bir yolunu oluşturur. E B iki N I W vizesi doğru planlama ve güçlü bir başvuru dosyasıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde kalıcı bir gelecek kurmak isteyenler için son derece etkili bir fırsattır. Bu süreci bilinçli, stratejik ve sistematik bir şekilde yürüten kişiler yalnızca göçmenlik onayı almakla kalmaz, aynı zamanda kendi alanlarında uluslararası bir kariyerin kapılarını da aralamış olurlar. Eğer bu süreçle ilgili burada değinmediğim başka sorularınız varsa ya da profesyonel bir değerlendirme almak istiyorsanız ofisimizden danışmanlık alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.